Harbimi kanalından herkese merhaba. Gülseren Budayıcıoğlu'nun romanından uyarlanarak yazılan Camdaki Kız 8 Nisan 2021 tarihinde yayınlanmaya başladı. Yeni başlamasına rağmen konusuyla ekran severlerin beğenisini toplamayı başarmıştır. Peki bu dizi kadrosunda yer alan oyuncuların gerçek hayattaki eşleri veya sevgilileri kimlerdir? Merak edenler için bu videomuzda camdaki kız oyuncularının eşlerini veya sevgililerini derledik. Videoya geçmeden önce ailemize katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Başarılı oyuncu Devrim Yankut 27 Mayıs 1968 yılında Ankara'da doğdu. Kelebeğin Rüyası filmiyle ilk kez ekran karşısına geçen güzel oyuncu 6 Haziran 2012 tarihinde Alper Kut ile dünya evine girdi. Dizide Muzaffer karakterini canlandıran Enis Arıkan 3 Ocak 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. 1998 yılında Aynalı Tahir dizisiyle adını duyuran başarılı oyuncu Jet Sosyete, Hayat Ağacı, Uçurum gibi birçok film ve dizide yer aldı. Enis Arıkan'ın bir ilişkisi bulunmamaktadır. Feride Baycu Güler 1976 yılında İstanbul'da doğdu. İlk oyunculuk deneyimini Aşkın Halleri dizisiyle yaşayan güzel oyuncu, Camdaki Kız dizisine döndü karakterini canlandırmaktadır. Kayhan Güler ile evli olan Feride Baycu Güler'in bu evlilikten bir kız çocuğu vardır. Dizide Sedat karakterine hayat veren Feyyaz Şerifoğlu 1 Ocak 1991 tarihinde Rize'de dünyaya geldi. 2013 yılında O Ses Türkiye'ye katılan yakışıklı oyuncu Kırmızı Oda dizisiyle oyunculuk hayatına atılmış oldu. Feyyaz Şerifoğlu'nun sevgilisi bulunmamaktadır. Dizide Tako karakterini canlandıran Hamza Yazıcı 1992 yılında İstanbul'da doğdu. Ekran karşısında ilk kez 2014 yılında yayınlanan Piyasadan Büyük Alacağımız Var filmiyle başlayan başarılı oyuncu şu an Çok Güzel Hareketler Bunlar 2'de yer alıyor. Hamza Yazıcı, Şenay Forbes ile sevgilidir. Güzel oyuncu Hande Ataizi 2 Eylül 1973 tarihinde Bursa'da doğdu. 1996 yılında Mum Kokulu Kadınlar filmiyle adını duyuran başarılı oyuncu Kahpe Bizans, Sev Kardeşim, Çılgın Dershane gibi birçok yapımda yer aldı. Hande Ataizi Dinç Aydoğdu ile sevgilidir.
Güzel oyuncu Merve Polat 20 Aralık 1990 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Camdaki Kız dizisinde Billur rolünü canlandıran Merve Polat'ın bir ilişkisinin olup olmadığı ile alakalı bir bilgi bulunmamaktadır. Dizide Hafize karakterine hayat veren Nihal Menzil 13 Aralık 1962 yılında Konya'da dünyaya geldi. İlk oyunculuk deneyimini Sıcağı Sıcağına programı ile yaşayan başarılı oyuncu Ver Elini Aşk, Ah Be İstanbul, Dostlar Pasajı gibi birçok film ve dizide rol aldı. Nihal Menzil'in şu an bir ilişkisi bulunmamaktadır. Selma Ergeç 1 Kasım 1978 tarihinde Almanya'da dünyaya geldi. Best Model of Turkey yarışmasına derecesi olan profesyonel mankendir. Oyunculuğa ise Böyle Mi Olacaktı dizisiyle başlayan güzel oyuncu Yarım Elma, Şöhret, Hırçın Kız gibi birçok yapımda yer aldı. Selma Ergeç 26 Eylül 2015 yılında Can Öz ile evlendi. Çiftin Yasmin adında bir kız çocukları oldu. Şerif Erol 8 Ekim 1963 yılında İzmir'de doğdu. Hem senarist hem de oyuncu olan Erol, Kapı, Kadın, Hırsız Polis gibi birçok yapımda yer aldı. Camdaki Kız dizisinde Adil rolünü canlandıran Şerif Erol'un bir ilişkisi bulunmamaktadır. Dizide Rafet karakterini canlandıran Tamer Levent 13 Ekim 1950 yılında İzmir'de dünyaya geldi. Ekran karşısına ilk kez Yazılar Filmatik filmi ile geçen başarılı oyuncu Aşk Yeniden, Misafir, Suda Balık gibi birçok yapımda yer aldı. Tamer Levent 1982 yılında Seynan Levent ile evlendi ve bu evliliklerinden Hazal ve Efe adında iki çocuğu oldu. Yakışıklı oyuncu Tuğrul Tülek 26 Eylül 1976 yılında Bursa'da doğdu. İlk oyunculuk deneyimini 2010 yılında yayınlanan Mükemmel Çift dizisiyle yaşayan başarılı oyuncu Camdaki Kız dizisinde Levent karakterine hayat vermektedir. Tuğrul Tülek'in bir ilişkisinin olduğu hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır.
Dizide Nalan karakterine hayat veren Burcu Biricik 4 Mayıs 1989 tarihinde Antalya'da doğdu. 2006 yılında Antalya'da düzenlenen güzellik yarışmasında Akdeniz Kraliçesi seçildi. Ekran karşısında ilk kez 2007 yılında yayınlanan Maçolar dizisiyle geçen güzel oyuncu, Hayat Şarkısı dizisiyle adından sıkça söz ettirmeyi başarmıştır. Burcu Biricik 2016 yılında reklamcı Emre Yetkin ile evlendi. Nur Sürer 21 Haziran 1954 yılında Bursa'da doğdu. İlk oyunculuk deneyimini 1971 yılında yayınlanan Cinderella Kül Kedisi filmiyle yaşayan başarılı oyuncu, Camdaki Kız dizisinde Feride karakterini canlandırmaktadır. Nur Sürer 1981 yılında Bülent Kayabaşı ile evlendi ve Ümit adında bir oğlu oldu. Fakat 1994 yılında boşandılar. Aynı yıl içerisinde Sarp Kure ile evlendi. Fakat eşi 16 Haziran Hareketi adlı sol örgütün lideri olduğu gerekçesiyle müebbet hapis cezası verildi. Videonun sonuna geldik. Sizin bu dizide en çok beğendiğiniz karakter hangisi? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekrandaki bağlantıları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.